Hocam Allah rızası için söyle, ben, ben bu çocuğun abisiyim. Ben alıyorum götürüyorum, alayda kılınacak bu çocuğun cenaze namazı.
Tamam.
Ben burada bu çapulcularla istemiyorum. Ne olur.
Tamam, tamam.
Ne olur benim, Benim çektiğime bak, Dediğime bak.
tamam, gel. Bırak, tamam.
Tayyipçilik yapma
Ne olur hastaneye götürelim. Ne olur alayda kılalım.
Tamam.
Bak ben de abdestli namazlıyım.
Var mı? Var mı? Var mı? Benim kardeşim orada yatıyor, kavga ediyorlar. Gördün mü namaz kılmak için bizi ta oraya ittiler, kardeşim orada yatıyor, kavga ediyorlar. Açın.
Bir dakika! Bir dakika!
Helal olsun! Helal olsun! Helal olsun! Helal olsun!
Bu tepki, bu tepki askerin kardeşindendir. Çözüm süreci diyen başbakan, Cumhurbaşkanı, senin çözümün bu mu? Bu mu çözümün? İşte bu bu. Senin çözümün burada yatıyor. Çözüm burada yatıyor. Bu nasıl çözümdür?
Gel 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 gel. Kimse namaz kılmadı.
Hocam namaz kılmadılar ya. Hocam namaz kılmadı ya.
Ali! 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 Burada vatan evladı. otuz iki yaşında. Daha vatanına, sevdiklerine doymadı. Dünyaya doymadı. Onun katili kim? Onun sebebi kim? Düne kadar çözüm diyenler ne oldu da sonuna kadar savaş diyor. Kendileri gitti savaşsın. Zırhlı arabaları binip de şehit olmak istiyorum diye bir şey yok. Git o zaman oraya. Git oraya. Vatandaş gör bunu. Kendi menfaati için.
Gidin, gidin çekmeyin. Gidin çekmeyin. Yeteri kadar çekin.
Ha, üç yıldır adamların her şeyi imkanı sağlıyorlar. Arkadaşlar.
Abi hadi bak geçemiyoruz abi. Abi sıraya hadi karşıya geç abi. Abi bir karşıya geç.
Ülkeler uzak eyle. Ehli iman ve ehli İslam'ın bütün ümmetin, bütün mazlum milletlerin son sığınağı olan bu Anadolu'yu hıfzı himaye eyle.
Elleme öyle kalsın.
Bir insanın cenazesi sokakta kalsın.
Tamam elleme öyle kalsın.